Herkese merhaba. Bu benim ilk kutu açma videom olacak. Bilmiyorum ikincisi olacak mı, ondan emin değilim. Açıkçası kutu açma videosu çekmeyi de hiç planlamıyordum ama müthiş doğum günü hediyemi açmak için sabırsızlanıyorum ve dedim ki neden bunu da sizle paylaşmayayım. Bir hamur karıştırma makinesi. Tara! Ve tabii ki de pembe. Tabii doğum günü hediyesi olduğu için tam fiyatını bilmiyorum ama galiba şu anda on üç Ocak itibariyle e, bin lira civarında diye tahmin ediyorum. Benim doğum günüm bir on gün önceydi ama ben on gündür bunu açamadım. Çünkü bu videoyu çekmek için bekliyordum. Şimdi hiç kutu açma videosu çekmediğim için bazı saçma sapan şeyler olacaktır, mazur görmenizi umuyorum. Aslında bu makineyi almak istememin nedenlerinden bir tanesi bunun kapaklı olmasıydı. Şöyle ki seçmem derken <laughs> tabii kendi doğum günü hediyemi kendim seçtiğimi de biraz ifşa etmiş oldum ama e, büyük ihtimalle herkes biraz biraz kendi doğum günü hediyesini seçiyordur diye tahmin ediyorum yani. Benim için buradaki en önemli noktalardan biri bu sıçratmayı önleyen kapağı. Bu arada burnum biraz tıkalı. Malum korona mevsimi. Beni mazur göreceğinizi <laughs> umuyorum. E, paketin içinden çıkan şeylerden bir diğeri e, bu aparat. Karıştırmak için. Açıkçası tam olarak birebir ne işe yaradığını bilemiyorum. Ama metal. Ee, benim aslında asıl alma isteme nedenim bu hamur çırpma kısmı. Bu da metal. Ee, ekmek yapmayı, kruvasan yapmayı, işte ne bileyim e, bu tarz böyle hamurlar yapmayı sevdiğim için bunu istedim aslında. Ve geliyor, geliyor. Tara! Evet. Beni takip ediyor musun hala? Evet. Bu arada şu anda bu videoyu çekmeme yardımcı olan, bu beni takip eden arkadaş da doğum günü hediyem. Tam olarak henüz nasıl kullanılacağını öğrenmedim açıkçası. Her ne kadar bana şu anda çok güzel görünüyor da olsa gözümün de az gördüğünü <laughs> göz önünde olarak güzel bir video çekiyorum diye umuyorum. Yani e, yaptığım denemelerle beni takip ettiğini görebiliyorum. <laughs> Açıkçası her şeyden önce bu güzel aparatı, e, kutusunu, kutu açma videosunu çekmek isterdim ama o hediyeyi ben seçmedim. Kutunun içinden ne çıkacağını bilmiyordum ve heyecanla gördüğüm anda yaldır yaldır açtığım için çekemedim. Şimdi e, bu ürüne geri dönersek eğer, bu ürünü açma konusuna, evet, bazı küçük sıkıntılar yaşadığımı itiraf etmeliyim. Tahmin ettiğimden biraz daha ağır. O yüzden şimdi bu çok heyecanlıyım. Kruvasan yapmak istiyorum bununla. İlk yapacağım şey bir kruvasan olabilir gerçekten. Bir değil, bir tepsi. Hatta belki iki. Şimdi burada küçük bir şey varmış. Oradan büyük ihtimalle göremiyorsunuz ama zoom yapabilirim diye tahmin ediyorum videoyu çektikten sonra. üç bölümü varmış. Hmm, bize bu aletlerin de nasıl kullanıldığını söylüyor aslında. Bu benim umarım çok güzel olacak kruvasanlarımın e, yaratıcısı olacak olan arkadaş. E, en düşük seviyede kullanılıyormuş. Bu az önce nasıl kullanıldığını bilmediğimi itiraf ettiğim arkadaş orta seviye içinmiş. Şu anki üstünde de e, aslında klasik çırpıcı görüntüsünde olan e, şeyde de o da yüksek devirde çalıştırmak içinmiş. E, altında şöyle vantuzları var. Dolayısıyla tezgaha tutunuyor. Bu güzel bir şey. Bu tezgaha tutunmayacak tabii ki. Bu e, yüzeye en azından tutunmayacak tabii ki. E, güzel yönlerinden bir tanesi e, şöyle olmalı. Aynen dediği zaman şöyle kendisi kafasını kaldırıyor. Sonra biz biraz yardımcı oluyoruz. Bu üçüncü aparat, yani en yüksek devirde çalışan aparat bu. Hmm, metal bir kasesi var yine. Kaseyi de yerinden nasıl çıkarttığımızı biraz sonra keşfedeceğimi umuyorum. Hmm, bunun dönerek çıktığını tahmin ediyorum. Fakat dönmüyor. Çekerek de çıkmadığını düşünüyorum. Bir bakalım. Evet, bunun nasıl çıktığıyla ilgili herhangi bir şey yazmamışlar. Aha. Tahmin ettiğim gibi döndürmek gerekiyormuş ama kıymak gerekiyor. Birazcık yani döndürmek için güç kuvvet uygulamak gerekiyor. Ee, şöyle bir yine metal e, kasesi var. Özellikle metal olan bir tanesini seçtim. Ee, bu yanlış hatırlamıyorsam iki litreydi. Hmm.
Evet, iki kiloymuş. iki kilo alabiliyor. Hmm, şimdi bakalım. Aparatı yıkamadan önce mutlaka mikserden çıkarınız. Bunu bu şekilde yıkamaya çalışan mı var gerçekten? Bu adamların işi de zor ya. Hmm. Oo, güzel. Şurada küçük bir mil var. Bu mili bu şekilde yerinden çıkartıp hop. Şimdi mesela bunu değil de bu aparatı takmak istediğimi düşünüyoruz. Bunu takmak için ise böyle döndürüp tak, takılmış oluyor. Yani aslında olay şurada. Bayağı kolaymış aslında takmak. Bunun güzelliği şurasında bir boşluk olması ve malzemeleri bu boşluktan içeriye atıyoruz, atıyor olmamız. Şimdi yine bastırıp döndürdüm. Bunu çıkarttım. Şurada var olan küçük küçük çentik bu bir. Ha. Burada da diğer çentik var. Böyle itince böyle sallanıyor da olsa aslında fıç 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 sağlamlaştı. Şimdi sonrasında az önceki gibi bu mili yerine yerleştiriyorum. Çeviriyorum. O kendisi itiyor ve yerine oturdu. Çık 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 çık. Sonra müthiş kabımı alıyorum. Onun da yine yeri var aslında şöyle. Evet, bu da çıkmıyor yerinden. Döndürmediğim sürece. Fışt fışt. Yine bu şeyini, mandalını yukarı kaldırıyorum. Ve tık, oturdu. Şimdi gördüğünüz gibi, umuyorum görüyorsunuz. Bu kapak sıçratmayı engelliyor ama buradan da boşluğu var. Dolayısıyla ben malzemeleri buradan koyuyorum. Fıçık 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 şeklinde. Burada da ayarı var. Ee, ayarlarına bakacak olursak eğer. E, off tabii ki kapalı. Min minimumda çalışıyor. Şu anda fiş takılı olmadığı için çalışmıyor. Ve işte şuradaki tarifeye göre ve kullandığınız başlığa göre değiştirmeniz gerekiyor. Bir de e, pulse yani nabız e, ayarı varmış. Tam olarak ne işe yaradığını tabii ki de bilmiyorum ama çok biliyormuş gibi <laughs> anlatacağım. Yani şöyle, diyelim ki uzun süreli karıştırmak istemiyorsunuz. Sadece içine attığınız malzeme, küçük bir malzeme aralarına girsin istiyorsunuz.
Diye orada durmuyor zaten. Elinizde tutmanız gerekiyor. Nabız şeklinde vücut diye karıştırıyor, bırakıyor. Bu güzel ürün benim tezgahımda yerini alacak. Aa, ve ben gerçekten galiba bununla ilk kruvasan yapmayı planlıyorum. Kruvasanı da sessiz vlog olarak çekebilirim. Çünkü neden çekmeyeyim? Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yararlı ve güzel bir video çekmeyi başarmışımdır. Dediğim gibi ilk kutu açılış videom olduğu için e, büyük ihtimalle bir sürü şeyi yanlış yaptım. Bir sürü yanlış kelime kullandım. Bir, bir sürü kafa karışıklığı oluşturdum. Ama en azından bazı şeylerin nasıl kullanıldığını gösterdiğimi umuyorum. Yani umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir beğeni atmayı unutmazsanız sevinirim. Abone de olabilirsiniz, neden olmasın. Ee, değişik içerikler üretmeye çalışıyorum. Yararlı olabilecek içerikler üretmeye çalışıyorum. Belirli bir istikrarda da bu içerikleri oluşturmaya çalışıyorum. Ama her zaman olmuyor tabii. Yani izlediğiniz için teşekkür ederim.